Gel Yorgocuğum gel. Gel şöyle baş köşeye otur. Ne de olsa orası senin gibi harp malullerine ayrılmış. Geç otur.
E be birader, senin kadar şanslı adam görmedim ha.
Ne şansı be?
Pes doğrusu.
Ne şansı be? Bilek derler buna, bilek. Çelik bilek. Kodum gitti.
Ne bileyim yahu. Topa bir vurdun, gitti ağacı çarptı, döndü deliğe girdi.
Çok zekice bir vuruştu, itiraf et.
Zekice mi? Tam bir felaketti.
Hiç de bile. Ben bilerek çarptırttım o ağaca. Oradan sektirttim, sonra oradan deliğe sokturttum. Yendim oğlum, yendim. Boşuna konuşmayın. Yendim! Yorgo'yu yendim!
Yahu dur.
Yunan kuvvetlerini bozguna uğrattım.
Dur, ne yapıyorsun ya? Ya.
Türkiye! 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 Oley oley! Zıpla, zıpla, zıplamayan Yorgo'dur, zıpla, zıpla. Aa, çok güzel ya.
Bak, önemli olan kazanmak değil.
Doğru. Önemli olan senin kaybetmiş olman.
E bunu bütün yedi mahalleye duyurmam mı gerekiyor?
Tamam tamam Yorgocuğum, tamam. Bu senin için çok hassas bir konu. Seni üzmek istemem. Onun için ben bu konuyu kapatıyorum.
Sağ ol İhsan.
Menekşe, Yorgo'yu golfte evire çevire yendim.
Sağ ol İhsan.
İhsan Bey sizi gerçekten yendi mi?
Maalesef.
Ay desenize, siz golften hiç anlamıyorsunuz.
Hiç de bile. Yorgo çok iyi golf oynuyor. Tebrik ederim Yorgo. Ama ben ondan daha iyi oynuyorum. Türkiye! Türkiye! Türkiye!
Aa İhsan, çabuk dönmüşsünüz.
İki dakikada aldım bunun ifadesini. Önce bir posta rezil ettim, arkasından bir posta da rüsva ettim.
Anlaşılan senin sinsi planlar suya düştü Yorgo.
Ne planı be, asıl top suya düştü. Bir baktım Yorgo topun peşinden suya girmiş. Ya biz Kurtuluş Savaşı'nda boşuna yorulmuşuz. Bu Yunanların eline birer top, birer de çubuk verecektir. Hayda, kendilerini denize dökecekti onlar.
Ben gidip bir bardak su içeyim.
Evet, paçalarındakini sık yeter. Kalanla da duş alırsın. Top kuma kaçtığında çıkarırken bir tarafına kaçan kumları temizlersin. Yürü.
E, eğlendiğinize sevindim İhsan.
Ya çok eğlendik.